Bu kaçıncı ölmem hain? Bir sultan ölür dirilir, bin ölür bir geliriz. Bizi yakmak kurtuluş mu? Madımak'ta katledilen otuz üç canımız için, zalimin zulmüne direnenler için sizleri saygı duruşuna davet ediyoruz. Ölenler dövüşerek öldüler. Güneşe gömüldüler. Vaktimiz yok onların matemini tutmaya. Akın var akın, güneşe akın, güneşi zapt edecek zaptı yakın. Şimdi yaşıyor sloganlarıyla canlarımızı anacağız bir kez daha. Güvercin olup sevdaya durdum ben. Ahmet Özyurt!
Kalemim kaldı Madımak'ta, bir de hayallerim. Asaf Koçak
Yaşıyor. yetmiş bir
yetmiş bir kitap yetmedi kör karanlığı aydınlatmaya. Asım Bezirci
Yaşıyor.
O ateşi öptü ve ölümsüzleşti. Asuman Sivri
Yaşıyor.
Şiirler yazdım sevdaya dair. Behçet Aysan
Yaşıyor.
Turnalara kavuştu döne döne. Belkıs Çakır
Yaşıyor.
Misafir geldim ben, yoldaş oldum otuz üçlere. Karina Kuanna
Yaşıyor.
Türkülerim ve evlatlarım kaldı öksüz. Edibe Sulari
Yaşıyor.
Pir Sultan oldum ben. Hayat bir tiyatro sahnesi. Erdal Ayrancı
Yaşıyor.
Onlar ölmedi, ölümü öptüler dedi kardeşi. Gülender Akça
Yaşıyor.
Döne döne kavuştu turnalara. Gülsüm Karababa
Yaşıyor.
Ayrılmak bir doğa kanunudur. Bir gün arkadaşlarından, yarın ailenden ve son olarak da bu dünyadan ayrılacaksın. Ama önemli olan zihinlerde bir isim bırakmak.
Ölsen bile ölmemiş gibi
yaşamaktır. Bilmezdi adının Madımak ölümsüzleşeceğini.
cehenneminde
Handan Metin
Yaşıyor.
Ben geldim gidiyorum. Işık oldum sonsuza. Hasret Gültekin, Muammer Çiçek
Yaşıyor.
Can yoldaşı ile sonsuz oldu. Üç iyi evladı kaldı Pir Sultanlara emanet. Muhibe Akarsu
Yaşıyor.
Bugün dost yaralanmış, yine gönlüm hoş değil. Muhlis Akarsu
Yaşıyor.
Kanada alev almış bir turna olarak gökyüzünde semaha durdu. Murat Gündüz
Yaşıyor.
Acımasız zalim cana kıyanlar. Bırak ey yaşasın bütün insanlar. Barış güvercini uçsun dünyada. Nesimi Çimen
Yaşıyor.
Ateşte semaha durdum Madımak'ta ben. Nurcan Şahin
Yaşıyor.
Madımak ateşinde yaktılar. Ne yaşlanabildi ne de büyüyebildi. Özlem Şahin
Yaşıyor.
Pir Sultandım tiyatroda, Pir Sultan oldum Madımak'ta. Sait Metin
Yaşıyor.
Turna olup göğe uçtum ben. Seher Gül Ateş
Yaşıyor.
Yanıyorum anam, sakın ardımdan ağlamasın. Ali'yim ben. Pir Sultan yolunda ölüyorum. Başımda kızıl bağlama. Arkamdan sakın ağlama. Bu notlar cebinden çıkmıştı. Serkan Doğan.
Yaşıyor.
İşçiyim ben. Emek mücadelem kaldı Sivas'ta. Serpil Canik.
Yaşıyor.
Düştü ateşe o da canlarla Sivas'ın bağrında. Uğur Kaynar
Yaşıyor!
Turna olup gökyüzünde semaha durdu bile. Sivas'ta sonsuz oldu. Yasemin Sivri
Yaşıyor!
Seni yazıyorum. Ben, ben beyaz güvercinin kanadına diye yazarken kendisi bembeyaz bir güvercin olmuştu ve Madımak'ta alev alev kanatlarıyla semaha durmuştu. Yeşim Özkan
Yaşıyor!
Pir Sultan Abdal Pir Sultan Abdal Pir Sultan Abdal
Yaşıyor! Yaşıyor! Yaşıyor!
Sivas'ı unutma, unutturma.
Sivas'ı unutma, unutturma.